What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. on beş Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Tottenham'ın golcüsü Harry Kane, Premier Lig sezonun açılış haftasında Manchester City'ye karşı kadroda yer almadı. Avrupa Şampiyonası sonrası tatile çıkan ve dönüşte beş gün karantinada kalan yıldız futbolcu, Cuma günü takımla birlikte ilk kez antrenmana çıktı. İngiliz basında yer alan haberlere göre Kane yeterli kondisyona sahip olmadığı gerekçesiyle maç kadrosuna dahil edilmemişti. Transfer döneminde adı Manchester City ile anılan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için City'nin yüz elli milyon euro teklif ettiği iddia ediliyor. Tottenham'la olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılına kadar devam eden yirmi yedi yaşındaki golcü oyuncu geçen sezon kırk dokuz maçta otuz üç gol atıp on yedi asist yapmayı başarmıştı. Liverpool'un daha önce Virgil van Dijk'la yeni sözleşme imzalamasının ardından gözler takımın yıldızı Muhammed Salah'a çevrilmişti. Salah'ın takımıyla sözleşme yenileyip yenilemeyeceği merak konusu olmaya devam ediyor. Salah'ın menajeri Rami Abbas ise Twitter'dan yaptığı paylaşımda umarım izliyorlardır yazdı. Sosyal medya kullanıcıları bu paylaşımı Liverpool yönetimine üstü kapalı bir mesaj olduğu yorumunda birleşti. Fenerbahçe sezonu Adana Demirspor galibiyetiyle başladı. Ancak peş peşe yaşanan sakatlıklar can sıktı. Bu sakatlıklar kervanına Serdar Dursun da eklendi. Maçta bir pozisyonda acı içinde yerde kalıp çıkmak zorunda kalan başarılı oyuncunun köprücük kemiğinin kırıldığı belirlendi. Forvet hattında yaşanan sıkıntı bu bölgeye yapılacak takviye çalışmalarının hız kazanmasına neden oldu. Fenerbahçe'nin bir numaralı forvet adayı Musa Dembele için yapılan girişimlerde önemli mesafe kat edildi. Kulüpten yetkililer Fransa'da Dembele ve menajerlik şirketi Mansa'dan yetkililerle görüşme halindeydi. Bu pazarlıklar sonucunda taraflar arasındaki bir milyon euroluk fark beş yüz bin euroya kadar indi. Ali Koç süreci hızlandırmak için Mansa menajerlik şirketini İstanbul'a davet etti. Lyon Sportif Direktörü Juninho'nun yanı sıra Mansa'dan yetkililerin de Türkiye'ye geleceği öğrenildi. Juninho'nun Dembele için masaya Pelkas, Ozan ve dört milyon euro talebiyle oturacağı belirtiliyor. Sıkı pazarlık etmesiyle bilinen Lyon Başkanı Aulas'ın bu talebinde ciddi bir indirime gitmeye yanaşmayacağı öne sürüldü. Fenerbahçe cephesi ise dört milyon euroyu mümkün olduğunca aşağıya çekmeye çalışacak. Geçtiğimiz sezon hem Fenerbahçe hem milli takım formasıyla gösterdiği performansla Avrupa'da çok sayıda kulübün dikkatini çeken Ozan Tufan'a İngiltere kapısı açılıyor. Daha önce Crystal Palace'a transferi son anda gerçekleşmeyen yirmi altı yaşındaki oyuncu Premier Lig ekiplerinden Watford'la prensip anlaşmasına vardı. Fenerbahçeli kulüple menajerler aracılığıyla ilk teması kuran İngiliz yetkililerin resmi teklifini yaptığı ve pazarlıkların devam ettiği kaydedildi. Watford, Ozan için kiralama teklifi sunarken Fenerbahçe yönetimi sözleşmeye zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyor. Transferle ilgili son durum bugün netlik kazanacak.
Milli futbolcunun takımdan ayrılma ihtimali hayli yüksek gözüküyor. Bu transferle birlikte Fenerbahçe limit konusunda rahatlayacak. Böylelikle planlanan santrafor, sol kanat ve orta alan takviyeleri için limit açılacak ve Fenerbahçe hedeflediği isimler üzerinde daha net biçimde yoğunlaşacak. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe yönetimi teknik adamı getirmeden imza attırdığı Steven Caulker nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Yönetimin ısrarına rağmen Vitor Pereira bu oyuncuyu kadroda düşünmediğini bir kez daha iletti. Fenerbahçe İngiliz stoperi Süper Lig takımlarına önerdi. Ancak yıllık bir nokta iki milyon euro maaşının yanı sıra imza parası alan Caulker'ın maliyeti diğer ekiplerin gözünü korkutuyor. Haberlere göre yirmi dokuz yaşındaki oyuncu iki yıllık sözleşmesinin feshi karşılığında üç milyon euroya yakın tazminat talebinde bulundu. Bu gelişmenin ardından Fenerbahçe yönetimi Caulker'ı kiralık olarak bir takıma göndermek için harekete geçti. Galatasaray Süper Lig'deki sezonun ilk maçını galibiyetle açtı. Ancak Marcao'nun Kerem'e saldırması bu galibiyete gölge düşürdü. Giresunspor deplasmanından iki sıfırlık üstünlükle dönen Galatasaray'da Marcao hakkında verilecek karar beklenirken Brezilyalı stoper sosyal medyada paylaştığı bir videoyla Kerem ve ailesinden özür diledi. Tecrübeli stoper yaşananlardan dolayı üzgün olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Dün akşam maçta gördüklerinizi kolay kolay unutamayacağınızı ve beni hiç affetmeyecek Galatasaraylılar olduğunun farkındayım. Bunu biliyorum çünkü Galatasaray taraftarını çok yakından tanıyorum. Haklı olduğumu düşündüğüm bir durumda o anki öfkeme yenik düştüm. Ailesi için yaşayan bir insan olarak öncelikle Kerem'in anne ve babasının ellerini öperek af diliyorum. Ondan sonra kardeşim Kerem'den çok çok özür diliyorum. Benden vazgeçmenizi anlayabilirim. Hakkımda verilecek tüm kararlara saygı duyuyorum. Ancak sizden bir isteğim var. Bu konunun bedelini ben ödemeliyim. Eşim ve çocuklarım değil. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu'na saha içinde yumruk atan Marcao, karşılaşmanın ardından İstanbul'a döndükten sonra kafilede yer almadı. Brezilyalı oyuncu özel araçla havalimanından ayrıldı. Teknik direktör Fatih Terim'le Başkan Burak Elmas ise karşılaşmanın ardından Ordu Giresun Havalimanı'nda beş dakikalık bir görüşme gerçekleştirdi. Galatasaray'da Marcao hakkındaki karar Fatih Terim'e bırakıldı. Fatih Terim'in Marcao'ya Randers kafilesinde yer vermemesi bekleniyor. Ayrıca Terim olayları yeniden izleyerek T F F'nin kararını beklemeden bir karara varacak. Gelen haberler arasında Marcao'nun yerine bir transfer daha yapılması da bekleniyor. Marcao eğer bonservisiyle gönderilemezse P A F takımla antrenmana çıkabilir. Beşiktaş'ın büyük uğraş verdiği stoper transferinde önemli bir adım attığı ve Kaan Ayhan için resmi teklif yaptığı öğrenildi. Sassuolo'nun milli oyuncu için istediği bonservis bedelinin yüksek gelmesi nedeniyle bir yıllık kiralama teklifi yapıldığı ifade ediliyor. Kaan Ayhan'ın Sassuolo yönetimine ayrılmak istediğini söylediği belirtilirken Beşiktaş'ın İtalyan kulübünü ikna etmesi durumunda uzun süreli sözleşme yapılacağı aktarılıyor. Kaan Ayhan geçen sezon iki buçuk milyon euroya Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olmuş ve on dokuz Serie A maçına çıkmıştı.
Beşiktaş'ın diğer stoper adayları arasında gösterilen Samuel Umtiti'ye Katalan kulübü tarafından ultimatom verildi. Habere göre şu ana kadar yapılan tekliflerin hepsini reddeden Fransız oyuncuya ayrılması için bir hafta veren Barcelona olumlu yanıt alamazsa sözleşmeyi feshedecek. Ekonomik sorunlarla boğuşan Barcelona'nın yirmi yedi yaşındaki oyuncunun yüksek maaşından kurtulmak için böyle bir karar aldığı kaydedildi. Beşiktaş, Fransız stoperin maaşının bir bölümünü ödemeyi kabul ederek kiralama teklifi yapmıştı. otuz bir kez Fransa milli takım formasını giyen Umtiti dört kez de rakip fileleri havalandırmayı başardı. bir seksen iki boyundaki başarılı futbolcu iki bin on altı yılından Lyon'dan yirmi beş milyon bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Beşiktaş, Schalke sıfır dörtten yirmi yaşındaki genç orta saha Can Bozdoğan'ı kadrosuna katmak için temaslara başladı. Kulübüyle satın alma opsiyonlu kiralama üzerine görüşmeler yapılıyor. Bundesliga'da geçtiğimiz sezon küme düşen Schalke'de forma giyen Can Bozdoğan'ın sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor. Beşiktaş bir süredir Batshuayi için Chelsea ile görüştü ve hem İngiliz kulübü hem de Belçikalı golcü ile her konuda anlaşma sağladı. Sağlık kontrolünden sonra Beşiktaş'la resmi sözleşme imzalayacak olan Batshuayi bir sene kiralık oynayacak. Belçikalı golcü iki bin yirmi ikide bitecek kontratını bir yıl uzatarak Beşiktaş'a kiralayan Chelsea, sözleşmeye satın alma opsiyonu koydurmadı. Satın alma opsiyonu için İngiliz ekibiyle kıran kırana pazarlık yapan siyah beyazlılar tüm girişimlere rağmen bu hakkı elde edemedi. Batshuayi'nin Beşiktaş'ta başarıyı yakalaması halinde bu oyuncunun geleceği hakkında ilk söz hakkı Chelsea'de olacak. İngiliz kulübü yirmi yedi yaşındaki yıldız oyuncu önümüzdeki sezonda kadrosunda düşünmezse transfer önceliğini Beşiktaş'a verecek. Fransız ekibi Lyon, Beşiktaş'ın eski oyuncularından Marcelo'yu kadro dışı bıraktı ve sözleşmesini feshetmek için oyuncuyla görüşmelere başladı. Beşiktaş'tan iki bin on yedide yedi milyon euro bonservis bedeliyle Lyon'a giden tecrübeli futbolcu zaman zaman siyah beyazlı takımın gündemine gelmiş ancak transfer gerçekleşmemişti. İstanbul'da başarılı bir dönem geçiren Brezilyalı Fransa'da yüz altmış yedi maça çıkarken sekiz gol ve iki asistlik skor katkısı verdi. Beşiktaş eğer Marcelo ile maaş konusunda anlaşabilirse her an transferi gerçekleşebilir. Kadrosunu mutlaka bir ön libero ile güçlendirmek isteyen Trabzonspor, Siopis için Alanyaspor'la görüşmelerine devam ediyor. Trabzonspor yönetimi Yunan yıldızı renklerine bağlamak adına gaza basarken teknik direktör Abdullah Avcı Akdeniz ekibinden Efecan Karaca'yı da istemişti. Ancak Başkan Ahmet Ağaoğlu ve yönetimi önce Siopis'i bitirip ardından Efecan için Güney temsilcisiyle yeniden masaya oturmayı planlıyor. Ayrıca Trabzonspor fiyat yükseltti. Bu durumun en büyük sebebinin de Siopis için yapılan pazarlıkların olumlu devam etmesi. Kapıyı bir buçuk milyon eurodan açan Alanyaspor rakamda indirime giderken Trabzonspor'un da sekiz yüz bin euroluk teklifini yükselttiği öğrenildi. Taraflar arasında makas daralırken görüşmelerin kıran kırana devam ettiği de gelen haberler arasında.
Trabzonspor ve milli takımın başarılı kalecisi Uğurcan Çakır, Avrupa devlerini peşinden koşturmaya devam ediyor. Lille'in transfer teklifi yaptığı Uğurcan Çakır için İspanyol devi Valencia'da devreye girdi. Trabzonspor'a ilk teklifini ileten Valencia, milli file bekçiyi kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Trabzonspor yönetimi beş milyon euro kiralama ve on iki milyon euroluk satın alma opsiyonu içeren bu teklifi reddetti. Uğurcan Çakır'ın transferinden daha yüksek bir gelir bekleyen Trabzonspor yeni tekliflere açık.
What just happened?